Merhaba arkadaşlar, ben Zeliş. Bugün sizlerle beraber kuzenime şaka yapacağız. Şu anda e, şu anda e, kuzenimin e, ikizi var yanımda. O da Çiğdem. Sinem yok. Sinem'e kışkırtma yapacağım. Öyle bir kışkırtma yapacağım. Yapacağız ki bir görsünüz. Hadi videoya başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Sinem'den çağırdık. Şimdi arkadaşlar birinci, birinci yapalım.
Ne yapacaksınız?
Ee, ne yapalım? Seninle bir oyun oynayalım. Burada.
Sihirbazlık yapacağız.
Ne videosu çekiyorsunuz?
Bilek videosu.
Sihirbazlık videosu.
Evet.
YouTube'da gördük.
YouTube'a mı atacaksınız?
Evet.
Evet.
E tamam, ne sihirbazıymış o?
Biraz ileri gidin. Görünmüyorsunuz.
Ne sihirbazıymış o?
Evet, Zeliş yapmaya başla.
Hmm, ne sihirbazıydı? Evet arkadaşlar.
Evet, başla.
Şimdi benim e, şimdi Sinan'da sana şöyle bir e, sihirbazlık yaptım. Bak şimdi. Bizim şimdi iki kulağımız var ya.
Evet.
İşte ben senin şimdi kulağını dörde çevireceğim.
Hadi canım, yapamazsın ki.
Yaparım. Gel istersen göstereyim.
Göster.
Hokus pokus abdakalara pokus.
Bir şey olmadı.
Elle mi görürsen?
Ya ya.
Çok iyi şakaydı.
Yes.
Evet, başka bir şey geç.
Evet şimdi ikinci. Sefer.
Çok akıllısın. <laughs>
<laughs> Bak şimdi, şimdi senin yanağını kırmızı yapacağım. Yapıyor musun?
Bu yerde mi?
Hayır, sihirbazlıkla.
Hile. Hokus hokus hokus.
Ya ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar çok komik oldu.
Kapat şunu be.
Hayır yakalanmayacağım.
Hayır.
Hadi.
Yapmıyorum ben ya.
Gel gel. Geliyor.
Saçma sapan şeyler yapmayın.
Ağzın oradan gözüktü.
Ay, dur dur.
Saçma sapan şeyler yapmayın.
Tamam. Öbür sihirbazlığıma git.
Gerçekten mi?
Tamam tamam bu şakaydı. Ee, öbür sihirbazlık. Gerçekten sihirbazlık gel.
Daha böyle. Durdurdun mu?
Durdurdun mu?
Dur ya.
Hayır, durdurmadım. Ben de geç.
Durdur.
Üç.
Şimdi sen güçlü misin? Güçlü müsün? Şimdi parmağını böyle yap. Şimdi yok, ben yapayım. Benim şimdi kulağı e, burama bağla bakalım. İpe diyelim. İp varmış gibi. Tamam. Evet, şimdi kulağımın içinden geçiyor.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar o kadar komikti ki Sine ittiriyor. <laughs>
Evet.
Görüşürüz.